Öncelikle doktorun e, sizin seyahat etmenize izin veriyor olması gerekiyor. Yani hamilelik durumunuzun, ayınızın, e, işte bebeğin durumunun seyahate elverişli olması gerekiyor. Doktorunuz bu izni verdikten sonra benim yaptığım öncelikle sağlık poliçemi gözden geçirmek oldu. Ne kapsıyor, işte yurt dışına gideceksem e, nerede tedavi görebiliyorum, en yakın hastaneler neler, bunların bir listesini çıkarttım. Sonra doktoruma eğer gittiğim şehirde tanıdığı veya beraber çalıştığı bir doktor, bir hastane varsa onun ismini ondan bana vermesini rica ettim. Çantamda bulunan ilaçlarımı, hep kullandığım düzenli ilaçlarımı yanımda götürdüm ki bilmediğim bir şehirde muadil bir ilaç aramak zorunda kalmayayım diye. Biraz bavul hazırlarken zorlandım çünkü daha kalabalık e, seyahat etmeye başladık hamileyken ve e, çok eşya götürüyordum. Taşıyamayacağımı fark edince bunları azaltmak zorunda kaldım. Daha rahat kıyafetler, spor ayakkabı, daha uzun hırkalar ve şallar hayat kurtarıcı oluyor. Bunları bavuluma ekledim. Şehir seçerken uzak rotaları listemden silmek zorunda kaldım. Çünkü uzun uçuşlar hem annenin hem bebeğin sağlığı için her zaman elverişli olmayabiliyor. Daha yakın yerler ve basınç farkı olmayan uçuşlar tercih ettim. Bir de otel seçerken içinde muhakkak asansör olan küçük butik oteller ve çok merdivenli oteller yerine asansörü olan, daha konforlu odaları olan, çatı katında konaklamayacağım oteller seçtim. Bu kadar.